Sende iş ahlakı yok mu? Herkes çalışıyor, sen tembel tembel oturup kalemlerle oynuyorsun.
Başka oynayacak bir şey yok ki.
Seninle sonra konuşacağım Mülayim.
Olabilir.
Olabilir ha?
Bu herif bana bir bok yapar mı?
Yok ya, sana bir bok yapamaz, dalgana bak.
Patron geliyor. <laughs>
Mülayim hemen buraya gel.
Geliyorum.
Gel.
Buyur patron.
Bu ne?
Parmak.
Ne parmağı?
İşaret parmağı.
Kör müsün be herif? İyi bak, gördün mü pisliği?
Gördüm efendim, sinek pisliği.
Utanmıyorsun değil mi? Sana ekmek yediriyorum. Karşılığında masama sinekleri sıçtırıyorsun.
Ama patron, böyle bağırırsan ağzına da sıçarlar. Sineklerin kıçına lastik don takamam ya.
Takacaksın lan!
Aa!
Ne mümkünse yapacaksın. Sana ne diye avuç dolusu para veriyorum ben?
Sahi niye veriyorsun? Sineğin kıçına bile sahip çıkamıyorum.
Ah benim şu insaniyetliğim! Seni işten kovardım ama neyse. Maaşından temizlik parası keseceğim. Bu iyiliğimi sakın unutma.
Unutur muyum hiç? Bir gün ben de sana böyle bir iyilik yaparım.